Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman İtalya'da yaşıyor ve kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da kendi hayatını anlatan kitap yazdı ve kitabıyla büyük ilgi gördü. Daha sonra kendi parfüm markasını yarattı. Parfümüyle de büyük ilgi gören Can Yaman'ın yeni bir projesi var ve projesini Türkiye'de hayata geçirecek. Biz de sabırsızlıkla Can Yaman'ın yeni projelerini bekliyoruz. Sizler de videolarımızın, çiftimizin karelerinin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.